Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ismim Şakir Ali Okuyucu. Zeytinburnu Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi ekip lideri, aynı zamanda sivil savunma uzman yardımcısıyım.
ZAK hakkında bilgi alabilir miyiz?
Zeytinburnu Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi tamamı gönüllü belediye personelimizden kurulu. Orta seviye kentsel arama kurtarma branşında uluslararası standartlarda AFAD'a akredite bir arama kurtarma ekibidir. Arama kurtarma ekibimiz kendi içerisinde ekip doktoru, yapı mühendisi, tehlikeli madde arama kurtarma arama uzmanı, her türlü teknik ekipmana sahip nitelikli bir ekiptir.
ZAK deprem bölgesinde nasıl bir çalışma gerçekleştirdi?
Zeytinburnu Belediyesi Arama Kurtarma Ekibi her an toplanma ve çalışmaya hazır bir durumda 7/24 esasına göre faaliyetlerini teyakkuzda devam ettiren bir ekiptir. 6 Şubat gecesi depremin olduğu ilk dakikalarda bize AFAD tarafından toplanma çağrısı geçildi ve biz ekip içi prosedürlerimize uygun bir şekilde toplanma faaliyetimizi başlattık. Ekip briefinglerimizin ve hazırlıklarımızın akabinde İstanbul Havalimanı'ndan Antep, Antep üzerinden de bize verilen koordinasyon merkezindeki görev itibariyle Nurdağı'na intikal ettik. Nurdağı'nda iki enkazda bize verilen görev sorumluluk sahasında kurtarma faaliyetleri icra ettik. Aynı zamanda 15 enkazda da diğer ekiplere teknik destek anlamında akustik ve sismik cihazlarla dinleme ve termal görüntüleme ile destek olduk. Bu çalışma yapmış olduğumuz iki enkazda 14 vatandaşımızın enkaz altından canlı bir şekilde kurtarılmasına vesile olduk.
Afislerden bahseder misiniz? Nedir?
Afis şöyle aslında uzun zamandır ilçemizde ve İstanbul genelinde bulunan afet istasyonu olarak ifade edilen içerisinde 39 adet temel ve hafif seviye arama kurtarma nitelikli malzemenin bulunduğu istasyonlar. Bu istasyonlar 2010 yılındaki alınan bir karar neticesinde ilçe belediyelerinin sorumluluk ve bakımları altındadır. Bu afet istasyonları 3 ayda bir periyodik bakıma girerler. İçindeki malzemelerin yenilenmesi, güncellenmesi ve bakımları tamamlanır. Ve Allah korusun ama olası bir afette kullanılmak üzere Zeytinburnumuzda 15 tane olmak üzere hizmet vermeye devam ederler. İçinde temel arama kurtarmada kullanılan malzemelerden bahsetmemi isterseniz ilk anda enerji ihtiyacı duyacağımızdan dolayı 2 adet benzinli jeneratörümüz bulunmaktadır. 2 tane profesyonel sınıf kırıcı delicimiz. O an çıkmış veya ileride çıkabilecek yangınların bertaraf edilmesinde, söndürülmesinde kullanılmak üzere yangın söndürme tüpleri, yangın battaniyesi. Hem arama kurtarma faaliyetini yapacak hem de o bölgedeki afetzedelerin faydalanabileceği soğuk iklim çadırları, 250 litrelik paslanmaz su deposu, bunun içindeki suların belli noktalara intikal etmesi için su bidonları, bir adet sızdırmaz izolasyonlu jeneratörlere ilk ateşlemeyi yapabilecek yakıt bidonu.
Toplanma ve haberleşme faaliyetlerini alanda sağlamak adına 2 adet megafonumuz, ilk yardım setlerimiz, ikaz yeleği ve emniyet şeritleri. Bunun içerisinde çok sayıda, yani kurtarmacıdan ziyade vatandaşlara da dağıtılabilecek seviyede toz maskeleri, enkaz eldivenleri, konvansiyonel temel enkazda kullanılabilecek kürek, manivela, balyoz, murç, işte bel kazmaları, çok amaçlı kazmalar, ağır çekiçler ve geçenlerde yaşadığımız deprem afetinde de eksikli ve vatandaşlar tarafından çokça ismi anılan o demir makasları. Yani bunlar ilk anda vatandaşlara çok yardımcı olacak malzemeler. Yüksekten ve derinden kurtarmada kullanılabilecek ya da bir kütlenin bağlanıp çekilmesinde kullanılabilecek statik ipler. Bunlar normal iplerden farklıdır. Statik özelliklidir. Burada teleskopik merdivenler, sedyelerimiz, uzatma kablolarımız ve arama kurtarma yapacak kişilerin, vatandaşlarımızın kendi bireysel güvenliklerini de sağlaması açısından baretleri, vinil eldivenleri, enkaz eldivenleri, koruyucu gözlükleri, mataraları, yani yanlarında bir takım temel ihtiyaçlarını karşılayabilmesi açısından N95 maskeleri, boru anahtarları, testere. Şöyle de bir malzemeden bahsetmek isterim. Bu 20 tonluk bir krikodur. Kütlelerin kaldırılmasında işe yarar. Bundan da 3 adet konulmuştur. Bu hem enkaz alanında bir yer açıp altında çalışma yapmak için hem de enkazdaki afetzedenin çıkarılmasında alanı genişletmek için kullanılır ve çok da ihtiyaç duyulan bir malzemedir. Enkaz altı aydınlatma fenerleri, bunlar yüksek lümenli aydınlatma özellikleri yüksektir. Kafa fenerleri, personelin kendi üzerinde bulundurarak aydınlatma sağlayabileceği fenerler ve alana kurulacak profesyonel nitelikteki teleskopik aydınlatmalar. Battaniyeler, bunlar hem afetzedelerin çıkarılmasında da kullanılabilir. O an arama kurtarma ekiplerinin dinlenme faaliyetlerinde kurulacak çadırda da kullanılabilir. Kazma, kürek, balta gibi malzemelerin işte takılacağı ve yedekli sayıda, yani kırılabileceği düşünerek fazla fazla konulmuş saplar. Şöyle belirtmek isterim ki bu afet istasyonunun içerisindeki malzemeler gerekli iş bölümüyle 30 kişiye kadar hizmet verebilir. Yani 30 vatandaşımız ilk anda, afetin ilk anında profesyonel arama kurtarma ekipleri gelene kadar görev icra edebilirler.
Vatandaşa da arama kurtarma eğitimi verilecek mi?
Şöyle, hali hazırda zaten AFAD'ın yürütmüş olduğu bir gönüllülük sistemi var. AFAD gönüllüsü olarak temel arama kurtarma eğitimi vatandaşlarımız alabiliyorlar. İlçemizin de afet gönüllüleri var. Biz belediyemiz olarak aynı zamanda koordinatörlük görevini üstleniyoruz. AFAD gönüllüsü olan vatandaşlarımızın eğitim alanlarına intikali, oralardaki temel ihtiyaçları, kumanya iaşe ihtiyaçları karşılandığı gibi belediyemize ait bilgi evlerinde ve eğitmenlerimiz tarafından da afet farkındalık eğitimleri verilmekte. Bu tür eğitimleri aldığı zaman zaten vatandaşımız temel düzeyde afetin hem farkındalığına hem davranış şekillerine hem de arama kurtarma mantığına vakıf olmayı başarabiliyor. O anlamda eğitimlerimiz geçmişte vardı, bugün de var, ileride de artarak devam edecek.